Olsun. Ya dün ben e, çok fazla futbol maçı seyretmem. Spor faaliyetlerini de çok fazla izlemem. Ben doğru televizyon izlemem zaten. Ondan sonra şimdi dün Fener'in maçı var dediler T V sekizde. Bu Eksen'de yayınlanacaktı. İyi yaptı bence Acun Ilıcalı. Ve e, Ilıcalı e, dedi ki T V sekizde de maçı vereceğiz. Çünkü Eksen çöküyor, kaldırmıyor. İyi yaptı. E, ve final, e, yarı final maçı, çeyrek final maçıydı. Çeyrek final kazanan yarı finale yükselecekti. Fenerbahçe Olympiakos'u ağırladı. Kendi stadında Kadıköy'de. E, ve e, Atatürk Stadı diyorum ben oraya. E, da adı resmen olmasa da Atatürk Stadı diyorum. Ondan sonra işte çok doluydu zaten e, ve e, Fener işte üç iki galip, üç iki mağlup olmuştu Olympiakos'a Yunanistan'da. E, tabii e, açık bir kanalda da yayınlanınca insan ister istemez yapacak bir şey diyor ki açayım maç seyredeyim dedim. Açtım. Ya çok da hoşuma gitti maç. Şimdi e, ben Fenerbahçeliyim. Fanatik değilim. İyi olan kazansın. Yani Olympiakos iyiyse Olympiakos kazansın ya benim için, ama Fenerbahçe benim için tabii kazanırsa güzel olurdu. Heyecanla oturdum. Fenerbahçe güzel. Ben uzun zamandır belki on sene sonra ve bilemiyorum süresini ilk defa böyle yüz yirmi dakika bir maç seyrettim heyecanlanarak. Bence Fenerbahçe güzel oynadı. Ahmet çok beğenmemiş Fenerbahçe'yi. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz? Yani ben çok profesyonel bir e, gözle izleyemem. Yani anlamam futboldan çok. Ama güzeldi yani. Az top kaptırdı. Evet e, ağırlıklı olarak üstündü Fenerbahçe ama tabii önemli olan golü atmasıydı. İkinci golü bulamadı. Maç penaltılara kaldı. Penaltılarda da maalesef yenildi ve elendi. Üç tane penaltı kaçtı. Çok üzüldüm. Yani Fenerbahçe ya tur elindeydi yani. Tur elindeydi. Yarı finale kalacaktı ve maalesef kalamadı. Aston Villa ile oynayacaktı. Diğer rakipleri de Fiorentina ve Bruges, Kulüp Bruges. Baksanıza yani ilk dört takım arasına kalacaktı. Tabii Olympiakoslular sevindi. Onları da kutluyorum ben. E, neticede e, finali de bu e, konferans liginin Atina'da oynanacakmış. Tabii artık onlar Aston Villa ile oynayacaklar. Aston Villa herkes burada şey diyor. E, favori olarak gösteriyor. Fener kazansaydı Aston Villa ile oynayacaktı. İngilizlerin önemli takımı. E, böyle bir geceydi. Üzüldüm ona. Yani e, keşke dedim ya. Yani bu kadar ağım şahım bir futbol demiyorum ama güzel oynadı futbolu yani Fenerbahçe. Öyle e, kötü bir futbol değildi. Ama hak etmişti bence. Hak etmişti. Ne var ki işte top yuvarlak olmuyor. Faydası oldu. E, her ne kadar elense de Türkiye U E F A'da dokuzuncu sırayı garantilemiş. E, UEFA Ligi'nde helal olsun. Bu da e, Türkiye'ye kazandırdığı bir fayda. İşte bu e, üzdü. Beni üzdü. Dün akşam epey bir üzdü. O işte saat yarım mıydı? Artık bire mi geliyordu? Neydi? Kafayı koydum ben.
Üzüldüm Fatih Bey demiş Nalan Hanım da. Ben de üzüldüm Nalan Hanım. Gerçekten üzüldüm. Klasik Fenerbahçe hiçbir zaman değişmiyorlar. O kadar üst düzey futbolcular var ama penaltıyı atamıyorlar. Herkes onu diyor. Ben tanımıyorum o futbolcuları ama üst düzey futbolcular. At, atamamışlar. Fred oyundan çıktı, oyunda raydan çıktı. Şimdi herkes artık antrenör oldu. Güldeniko da antrenör oldu şu anda. Tamam. Tek üzüntünüz bu olsun. Tabii ki tek üzüntümüz bu olsun canım. Yani daha ne sorunlar var tabii. Ee, anlık olaylardan biri bu. Brüksel'den herkese selamlar, hayırlı cumalar dilerim demiş Şükret Hoca. Teşekkürler, hayırlı cumalar size de, sağ olun. Gürledik ama yağmadık <laughs> demiş bir arkadaşımız. Aynen öyle. Şimdi yattım. Ondan sonra da işte sabah e, böyle erken kalkarım ama geç yattığım için ilk defa böyle saat bir gibi falan uy- u- yattım. Uzun zamanda. Yoksa ben on on buçuk gibi uyurum. O bir kalktım, televizyonu açtım. Saat böyle kaç? dokuza falan geliyordu. Abi baktım işte şey, sıcak haber. Nedir? İsrail